Hadislerle Dinimiz.
Salat ve selam Allah'ın Resulüne, aline ve ashabına olsun. Şimdi sevgililer sevgilisine kulak verme zamanı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Sana bir şey emanet eden kişiye emanetini hakkıyla koruyarak iade et. Sana hainlik edene sen hainlik etme.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Emanete ihanet eden erkek ve kadının, had cezasına çarptırılanın ve din kardeşine kin besleyenin şahitliği caiz değildir.
Vav Radyo, Kur'an'ın Sesi.